UYAP sistemi üzerinden mahkeme sonucunu öğrenmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle uyap nokta gov nokta tr adresine gidin ve T C kimlik numaranız ve e-devlet şifreniz ile giriş yapın. Daha sonra sol menüdeki dosya sorgulama bölümüne tıklayın. Dosya sorgulama sayfasında arama yapmak istediğiniz alanları seçim yapın ve sorgulama türü bölümünde mahkeme sonuç sorgulama seçeneğini seçin. Sorgulama kriterleri bölümünde aradığınız dosyanın bilgilerini giriş yapın. Bu alanlar arasında dosya numarası, dava türü, tarih aralığı ve ilgili mahkeme yer alabilir. Bilgileri girdikten sonra sorgula düğmesine tıklayın. Dosya sonucu ekranın altında görüntülenecektir. Eğer sonuçlar mevcut ise listede yer alan dosya numarasına tıklayarak detaylı bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Unutmayın, bu yöntem ile UYAP üzerinden mahkeme sonuçlarınızı sorgulayabilirsiniz. Ancak mahkeme sonuçları hukuki işlemlerde önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle daha ayrıntılı bilgiler almak için hukuk danışmanınıza yani avukatınıza başvurmanız gerekebilir.